Hepinize merhaba arkadaşlar.
Senin ben ağzını yiyeyim yavrum.
Bugün sizlerle beraber Hacıyatmaz açıyoruz.
Canlı bağlı yayın mı yapıyorsun?
Abi ver göstereyim.
Ben şunu çok istiyorum arkadaşlar. Para göz
Yok.
Abi aç.
yengeci istiyorum.
Bakın ben bunu aldım.
Mal geldik mal gideceğiz diyor yavrum.
Ben buradan bunu aldım. Ben de Sünger Bob'dan aldım.
A- arkadaşlar ben İpek'in yerinde olsam hangisini isterdim?
Ben valla bundan Sünger Bob'un çıkmasını çok isterdim.
Şunu. Ay
Bakın burada.
Ay
Kim görüyor sizi şimdi?
Ee, video çekiyoruz. YouTube'a yayınlayacağız.
Tamam.
Ha?
YouTube'a
Ha,
Arkadaşlar
yayınlayacağız.
ha.
kanalımıza abone olup like atmayı
Çekiyorsunuz, yayınlayacaksınız.
Burada da Ayten Toş.
unutmayın. Çok uzatmadan videomuza devam edelim.
Aşkım.
Ayten Toş.
Aşkım.
Her neyse hiç uzatmadan hemen e, paketimizi açacağım.
İpek, makas getirsen mi acaba?
Ben getiremem, sen getir.
Ne yapıyorsun? Daha yiyecek misin? He?
Baba, makas getirebilir misin?
Makas değil. Onları kenara koyuyorsunuz. Önce yemek.
Hayır, e, şekeri var içinde, bu oyuncağını açacağız sadece.
Hayır hayır, şeyini açacağız.
Ben buradan
Açılmıyor.
e, hangisini çıkarmak istiyorum?
Ağzına büyük güç gerek.
Burada görünen göstereyim, böyle göstereyim. Onun içindeki ne?
Hacıyatmaz.
Öyle mi?
Elinize dikkat edin.
Aa.
Tamam baba.
Ben
Yiyecek bir şey mi?
Ben açıyorum.
e, yok. Ben Kuromi'den istiyorum. Bir de e, bundan.
Ana!
Ne çıktı? Ana! Sünger Bob.
Neydi bunun adı?
Yine mi deprem oluyor ha? Sen mi sallıyorsun?
Oldu deprem.
mister Krabs. Neydi bunun adı ya?
Ne oldu?
Ne sallandı? Bacağı mı salladı?
Hı? Ne oldu?
Hmm. Aa, tam açmamışım.
Kim geldi? Az. Bakın abime bu çıktı.
Bak.
Evet şu arkadaşlar.
Aynen ha.
Gördün mü?
Hı? Böyle oldu.
Neydi bunun adı?
Ne Emine?
Ayten Toş.
Yemin ederim böyle oldu.
Ayten Toş.
Heh.
Bak içinden böyle şeker çıkıyor.
Hoppa.
Ya da İbrahim abi dokunduğu için böyle oldu.
Arkadaşlar bakın e, buradan şeker çıkıyor.
Ama bana olsun bakın niye sana?
Nasıl sallanıyor iki seferde?
Bakın bakın.
Deprem oluyor.
Bak. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Acı yatmaz.
Gel şimdi bunu tutacağım.
Bakın şimdi.
Deprem oluyor.
Acı yatmaz. Niye yatıyor? Uykusu geldi herhalde.
Yaşında büyüsün.
Keyim görüşürüz. Ben mutfağa gidiyorum.
Neyse.
Tamam.
Bu uyurken siz de abone olup like atın. Görüşürüz.
İlk size göstereceğim. Sonra ben bakacağım. Ne çıktı? <laughs> Abi!
Oha!
Bak. Bakın arkadaşlar.
Bana da bu çıktı. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Ee, buradan hemen bakıyorum.
Benim olsun.
Hayır. Arkada bak tüm karakterleri bunlar.
Her aldığınızda değişik bir şey çıkıyor.
Arkadaşlar ben buradan
Olsun sana. Kendini sakın çöpe atma, tamam mı?
bunu istedim. Bunu istedim.
Tamam yapacağız.
Ama bana bu çıktı.
Çıkarsın ya. Baba.
Ha, içine mi? Dur sileyim öyle bırakayım.
Ben sana sürpriz yapacağım İpek.
Bunu da çok istedim.
İpek bakma, ben sana sürpriz yapacağım.
Başka bunu çok isterdim. Tamam. Bunu, bunu, bunu hepsini çok istiyorum.
Sürprizin gelene kadar e, bitirme videoyu.
Tamam, o zaman bekleyeceğiz. Hadi üç, iki, bir, kayıt.
Çekime de bakıyor.
Biraz sıkıcı bir video olabilir. Aa, sıkıcı demiştim. Ama size bizim kurdumuzu göstereceğim. Abiminkini de alayım. Zeytin. Evet arkadaşlar, koş koş koş. Durun, ilk önce kuşumu göstereyim. Ben. Zeytin. <laughs> Çok tatlı. Bir tane daha vardı ama o mikrop kaptı, öldü. Bakın. Şimdi kurda gidelim. Şu yukarıda da bir kanarya var. Ama hadi koşalım. Sibel abla.
Efendim canım. Ya.
<laughs> Geçeriz.
Görüşürüz.
Bahçeye çık. Hadi gidelim. Cesur. Bu da bizim tatlı köpeğimiz. Kurt köpeği. Adı Cesur. Cesur. Bak.
Neyse, buradan çıkalım. Burada biraz farklı bir yer. Neyse. Hadi gidelim buradan.
Hoş geldin Pektaş. Ne yapıyorsun?
YouTube'a yayınlayacağım videoyu.
YouTube'a mı yayınlayacağız? Ne yapacaksın YouTube'da? Kanalın adı ne?
Ee,
Ben de abone olayım kanalına.
iki arkadaş.
İki arkadaş. Diğer arkadaşın kim?
Abim ya iki kardeş ya da iki arkadaştır.
Abi mi? Ha.
Bakacağım sonra.
Ne çekiyorsun videolara?
Ha?
Ne çekeceksin videolara?
Allah, bir sürü videom var. İki tane, birkaç tane futbol videom da var.
İyi.
Ya bir tane ya da iki tane falan.
İyi bakalım.
Ama altı abonem var.
Tamam, ben de abone olurum, yedi abone olurum.
Tamam.
Tamam mı? Annemden de abone olayım.
Sibel ablam da abone.
Tamam, ben senden beş, ben sana beş abone vereceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Senin YouTube kanalın var mı?
Var mı?
Aa.
Hı?
Kaç abonen var?
Bilmem. Çok eskiden de.
Aa.
Hı hı.
Ne videoları çekiyordun?
Oyun videoları çekiyordum.
Aa.
Ha.
Hmm. Neyse hadi görüşürüz.
Bye bye.
Şimdi abime gelip bakacağım. Abi sürpriz bitti mi?
Neyse gel. Gel.
Ne yapıyorsun abi sen?
Bak. Onu çekince böyle yapıyor bak. Bak bak bak.
Abi kamera burada kalsın. Sen bunlarla konuş. Ama nereye yapacağız?
Makası getirsene İpek.
Sen bunu tut o zaman.
Efendim baba.
Bulgur.
Bulgur. Niye?
Bir şey istemiyorum.
Mecbur yiyeceksin. Yemek yiyeceksin.
Al İpek.
Bulgur koyuyorum kızım.
Tamam. Tamam. Abi.
Bebek mi kaç?
Tut.
Daha bir aylık.
Aa, bir aylıkmış.
O kaçıyor onu babam.
Belli. Kapalı oldu.
Bunlar çok tatlıymış.
Bu ne abi?
Hacı yatmaz işte.
Anlamadım.
Güzelmiş.
Dokunmasın.
Açalım bakalım.
Bir kafa kızım ya.
Nereden aldın bunları?
Ya senin kafanı. Ne oluyor?
Bunları nereden aldınız?
Kuş yaptım beyinsiz.
Bunları nereden aldınız?
Ay senin kafanı.
Bunları nereden aldınız?
Bunları nereden aldınız?
Buraya gelirken file var.
Evet.
Oradan aldık. Ne kadar?
Ha.
Peki.
otuz altı otuz dokuz falan.
Ben alacağım.
Annemler alır. Ne ısırıyor?
Bir dakika ya. Elime almak istiyorum da korkuyorum.
Car parking oynuyor musun siz?
Evet. Sen oynuyor musun?